Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Çünkü bugün arkadaşlar huge pet alacağız ve satacağız. Bu sayede elmas kazanmaya çalışacağız. Yani takas yapacağız arkadaşlar. Al sat yapacağız ve elmas kazanmaya çalışacağız. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik. Bayağıdır takas videoları çekmiyordum biliyorsunuz ki. Ben bunu genelde Bubblegum Simulator'da yapıyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bubblegum'da trader olmak çok önemliydi. Trade yaparak çok büyük winler kazanıyorduk. Bu oyunda çok fazla trade yapmıyordum. Sadece kasılıyordum arkadaşlar. Artık yavaştan şöyle e, trade'lere de başlamaya çalışacağım. Bakalım neler kazanacağız, neler kaybedeceğiz arkadaşlar. Ve şimdi şöyle küçük bir soru daha sorayım arkadaşlar. Yani akşam yine canlı yayınımız olsun mu? Çünkü aynı petleri dağıtmaya devam ediyoruz. Daha ikinci gün ama belki sıkılmış olabilirsiniz aynı petleri görmekten. İsterseniz bunu yorumlarda e, belirtiyorsunuz. Like'larınızı basıyorsunuz arkadaşlar. Bu akşam da yayınımızı yapıyoruz. Şimdi plazaya geldim arkadaşlar. Yavaştan böyle bu video biraz uzun sürecek, onu da söyleyeyim. Bir, bir buçuk günümü alabilir arkadaşlar. Yavaş yavaş uygun fiyatlı huge petleri bulup almaya çalışacağım. Sonra onlara az buçuk böyle ekleyerek satmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakıyoruz ama şu an buralarda böyle kar yapabileceğimiz satılan bir şeyler yok. Aa bir dakika, şu altmış dokuz milyarmış. Ben bunu yetmiş iki yetmiş üçe görüyorum arkadaşlar. Ben bunu bir altmış dokuzdan mesela bir deneyelim arkadaşlar. Olur ya da olmaz bilmiyorum, deneyeceğiz. İlk elmasımızı harcadık arkadaşlar. Fairy'e yatırım yaptık. Bakalım doğru mu yaptık? Şimdi açık arttırmadan Error Cat satılıyor arkadaşlar. otuz nokta altı verilmiş. Ben otuz nokta dokuz veriyorum. Yani buradan en azından bir bir buçuk milyar kar çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Eğer salarlarsa tabii. Salmazlarsa yapacak bir şey yok. Karışmayacağız. Almayacağız yani. Şu anda bana bıraktılar galiba. otuz nokta dokuzu geçen yok galiba. Yes, aldık abi. bir milyar bir milyardır arkadaşlar. O on bir milyardan ek satılıyor. Hemen bir tane de ben çökeyim abi. <laughs> Tamam, bir taneyi de ben aldım. Adam bir tane daha koymuş arkadaşlar. Hemen onu da kimseye çaktırmadan alayım bari. Çaktırmadan on bir milyardan aldım. Şimdi şu aldıklarımızı ben bir yavaştan satayım arkadaşlar. Kâra geçirmeye çalışalım yani yavaş yavaş. Şimdi biz bu Error Cat'i arkadaşlar otuz nokta dokuzdan almıştık. Ben otuz ikiye koyacağım. bir nokta bir kar olsun. altmış dokuzdan da Doodle Fair yapmıştık. Ben bunu bir yetmiş beşten deneyeceğim. Olmazsa indiririz. Bir de Huge Evolved Pixel Cat almıştım. Siz bunu göremediniz arkadaşlar. Açık arttırımdan doksan dört nokta küsüre aldım. yüze satacağım. Ya da bir dakika, yüz beş yapalım biz bunu. Artık yüz beşten gider mi bilmiyorum. Belki de ucuza da satıyorumdur. Bilmiyorum arkadaşlar ama kar kardır. Sandığın yanında A F K beklemeyince ben de takılıyorum abi. Derken bir tane sattık. Neyi sattık? Abi Pixel Cat'i sattık. Kesin ucuza sattık. Ben size söyleyeyim. Ama olsun, kar yaptık arkadaşlar. yüz beşe sattım şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bunu doksan dört küsürden aldım. yüz beşe sattım. on milyar on bir milyar kar. Nefis arkadaşlar. Güzel.
Ama açık arttırmadan aldıklarımız geçmişte gözükmüyor. O kötü oldu. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. O derken bir dakika, bir şey sattık. Error Cat'i satmışız arkadaşlar. Error Cat'i satmışız. Hemen bir geçmişten bakalım. otuz ikiye sattık abi. Bacon'a sattık. Allah Allah, neyse. Bacon görünümlü bir oyuncu. Abi açık arttırmaya ek koymuşlar. Dalga geçer gibi bir beş koyuyor. Bir beş buçuk koyuyor falan. Ben buna direkt bir on bir milyar koyayım. Dağılsınlar abi. <laughs> Dağılın lan, ben geldim. Çabuk dağılın. on bir milyar verdim arkadaşlar. Bakalım arttıracaklar mı? Kimse sallamadı galiba. Yes, ben aldım on bir milyardan. Bence gayet iyi. Yine bir ek geldi ve biri bir koyuyor, biri iki koyuyor. Ben bunlar dalga geçiyorlar ya, ben direkt yükseltiyorum arkadaşlar. sekiz milyar bir koyalım bakalım ne olacak. Hadi şimdi yükseltin bakalım. sekiz milyar koydum. Oha, bildiğiniz sekiz milyardan aldım ya. Kimse karışmadı abi. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Süper oldu bu benim için. Şimdi kaldığım yerden videoya devam ediyorum ama dört nokta iki yüz dokuz oldu. Bu nasıl oldu diyeceksiniz. Hemen trade'e geçip geçmişten göstereyim arkadaşlar. Burayı kaydedemedim ama. Şöyle hemen bir tane göstereyim. elli milyardan e, Big Mascot sattım arkadaşlar, huge olanını. Bunu dün akşam canlı yayında kırk dört milyardan bir arkadaştan almıştım. elli milyara sattık, altı milyar kar ettik. Dün akşam canlı yayına geldiyseniz görmüşsünüzdür zaten. Hatta sonrasında arkadaşlar bakın bir tane şu ikinci sırada yüz elli milyara sattığım bir pet var. Bunu kaçtan aldım? yüz yirmi dokuz milyardan aldım arkadaşlar. yüz elli milyardan sattım, gördüğünüz gibi on numara bir kar oldu. Gerçekten süper bir kar oldu benim için. Arkadaşlar bir tane yüz beşe Evolved Hacked Cat buldum arkadaşlar. Hacked Cat'ler de bence yüz ona falan satılıyor diye biliyorum. O yüzden ben bunu yüz beşten kaçırmadan alacağım arkadaşlar. Bu arada elmasım da azalıyor. Neden diyecek olursanız arada bir event de geliyor. Event'i de oynuyorum arkadaşlar. Elmasla pet kasıyoruz. Bu arada pet çok tatlı ya. Pet'i bayağı bir beğendim ama kar yapmak için satmam <laughs> lazım arkadaşlar tekrardan. Oo arkadaşlar bakın bakın ne gördüm. Bakın bakın ne gördüm. yüz on bir milyara dün akşam yüz elli milyara sattığım peti buldum arkadaşlar. yüz on bir milyar bayağı iyi. Ben dün akşam yüz yirmi dokuza almıştım. yüz elliye satmıştım. Lan tüh be, gösterirken şey dedi. Neyse ben bunu yüz on bir milyardan alacağım arkadaşlar. yüz on bir milyardan alacağım. Ama bu kadar pahalıya gitmez. Bunun enchantı o kadar iyi değil. Ama en azından yüz on dokuz yüz yirmiye gider. Şimdi yeni bir server'a geldim arkadaşlar. Hatta ben diyorum ki yavaştan ben petleri de satmaya koyayım da sonra düşerler müşerler, satamam, elimde kalır. Bir tık riskli arkadaşlar. Satılmazsa elinizde kalabiliyor. Şurası güzel bir mekan. Şuradan ön sıralardan bulamadık. İkinci sırada önemli olmuyor. Her yere bakıyorlar zaten. Önce şu Huge Hacked Cat'i ben bir yüz on milyardan koyayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yüz beşi almıştım. yüz ona koydum. Bakalım satılacak mı? Bunu da yüz on bir milyardan almıştım. Hızlı satılsın diye yüz on sekize falan koyayım. Yani hemen satılsın istiyorum arkadaşlar. Elimde kalırsa kötü olur çünkü. Evet bakalım, ben biraz A F K bekleyeceğim. Bakalım satılacaklar mı abi? Abi A F K beklemek de sıkıyor ya. Şöyle biraz gezelim, tur atalım. Bakalım insanlar ne satıyor yani. Bir dakika, müşteri mi geldi? Ben mi öyle gördüm? Evet. Bir... Aa bir dakika, sattım bir şey.
Bir şey sattım. Hackett Cat'i sattım arkadaşlar. yüz on milyara sattım. Gerçekten beş milyar kar ettik ha. Şöyle bir geçmişten de bakacağım arkadaşlar hemen. Abi yanlışlıkla adama trade attım ya. Neyse arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Bacon almış bir de. yüz on milyara sattım. Oğlum çok iyi lan. Bir de Bacon'lar niye alışveriş yapıyor abi anlamadım ama. Şu yüz on bir milyar olanı yüz on sekize satıyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bunu satamadım ya. Bunu da satsam kurtulsam iyi olacak. Korkuyorum düşer mi diye ama bir tane müşteri geldi galiba. Bakıyor şu anda. Alacağım mı? Al lan. Güzel bence fiyat. Bence alınır yani. yüz yirmiye de sen satarsın bence. Bence yani. <laughs> Satılmıyor abi. Bakıyor öyle sadece. Aa aldı. Vallahi aldı galiba. Ya da birilerine sordu galiba alınır mı alınmaz mı diye, alınır dediler herhalde. Aldı gerçekten. Şu an çok mutlu oldum sattığım için. Arkadaşlar ben yine bir Huge Hacked Cat buldum. yüz sekiz diyor. Ben bunu biraz indirtmeye çalışacağım. Bir konuşalım bakalım konuşacak mı bizimle. Yo dedim, bakalım bir şeyler söyle abi. Hadi abi. Oh hi dedi. Trade isteği gönderdim arkadaşlar. Şimdi soruyoruz bakalım yüz beşe yapacak mı bunu bizim için. Yani yüz yedi olur mu dedi. Ben de hmm diyelim arkadaşlar. Çok beğenmedim ben bu rakamı. Yani bir tık daha indirmesi lazım bence. Please de dedi arkadaşlar. Aslında alsak da kar yaparız. Alsak mı acaba? Şimdi bilemedim ama bakalım yüz altı olur dedi senin için. Vallahi yüz altıya alırız o zaman. yüz altıya alırız. Şimdi tekrar trade yapıyoruz arkadaşlar. Pet'i stand'dan aldı adam, yüz altıya olur dedi. Ben de yüz altı veriyorum arkadaşlar. Zaten yüz ona satar, dört milyar kar yaparız bence yani. Ben profit atamayacağım ama G G dedi. Tamam arkadaşlar, biz de G G dedik. Ben profit atmak zorundayım. Video çekiyorum çünkü. Alıyoruz. Aldık arkadaşlar. Sonunda aldık yüz altı milyara. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar kırk sekiz buçuktan Festive Cat buldum. Bunlar aslında elliye elli buçuğa falan gidiyor ama ben biraz düşürttürmeye çalışacağım. Bu fiyat biraz yüksek diyeceğim. Düşürttüreceğim. Bakalım <laughs> düşürecekler mi arkadaşlar? Hay diyelim yine biz. Şimdi kırk yedi B olur mu dedim arkadaşlar. Bekliyorum ne cevap verecek bana. Bayağıdır bekledim. Cevap vermeyince so dedim abi. kırk yedi buçuk dedi. kırk yedi buçuktan olur. Alınır abi. <laughs> Alınır bence. Okay, let's do dedim arkadaşlar. Şimdi benim için onu oradan alacak ve kırk yedi buçuğa satacak bana. Tekrar trade'e geldik. kırk yedi buçuk verdim arkadaşlar. O da peti koydu görmüş olduğunuz gibi. Alıyoruz. Aldık arkadaşlar. Bunu da aldık. Güzel oldu. Bu da bence bayağı güzel oldu. Şöyle ucuza aldığım eklerden biraz satacağım arkadaşlar. Birini on bire almıştık. Birini sekize almıştık. Bayağı uyguna aldık. on iki buçuktan bir deneme yapacağım arkadaşlar. Bunların piyasası ne, kaça gidiyor falan bir deneyeceğiz şimdi. Bir tane de elimde Huge Hellrock var arkadaşlar. yirmi yedi buçuğa koyacağım bunu da. Bunların piyasasını öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ona göre alacağım ya da almayacağım. Bayağı bir bekledim ama satılan olmadı. Demek ki bunların piyasası bu değil arkadaşlar. Daha aşağıdan bir yerden bulmamız lazım bunların fiyatlarını. Şöyle bir bakıyorum da yani çok da satan bir şey satan yok derken ben bir dakika bir tane ek satmışım arkadaşlar. Güzel, bir tane ek sattık. Şunu indirttirebilir miyiz adama ya? Derken bir tane daha ek sattım. Şu an abi A F K bekliyorum arkadaşlar. Koydum petleri. Satılır mı satılmaz mı bakacağım, öyle deniyoruz bakalım ne kadara gidecek.
Aa, bir müşteri geldi arkadaşlar. Bakalım, bakıyor petlerimize. Bir tanesini alır mısın? Aldı. Oo, Hackett Cat'i sattık. Abi bu Hackett Cat'ler satılıyor yüz ona demek ki. Güzel, beş milyar daha, dört milyar daha kar yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar şu Festive Cat'i satamadım, o yüzden kırk dokuza düşürdüm. Hala alan yok yani, bekliyoruz. İnşallah satılır, elimizde kalırsa kötü olacak çünkü. Evet arkadaşlar, bugünlük trade videomuzdan da bu kadar olsun. Bu arada ben A F K iken Festive Cat'i de satmışız arkadaşlar. Şöyle history'den bakıyorum. Şöyle bir abimiz gelmiş, almış kırk dokuz B'ye. Aslında elli B'ye falan da satılıyor. Biliyorum arkadaşlar ama ben beklemek istemiyorum. Zaman kaybetmek istemiyorum. O yüzden bir milyar, bir buçuk milyar aşağısına satıyorum. Her türlü kar yapıyoruz zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.